Merhaba, ben diyetisyen Zinet Dilara Türker. Bugün Ramazan'la alakalı merak ettiklerinizi cevaplayacağım. Şimdiden size iyi iftarlar, Ramazanlar diliyorum. Oruç tutmamızın vücudumuza birçok faydası var aslında. Belli açlık periyodunda vücudun ölü hücrelerini temizlediği, hücre onarımı yaptığı, yani otofaji dediğimiz bir sürece girmiş oluyor. Bu da vücut için aslında çok çok faydalı diyebiliriz. Aynı zamanda bağışıklık sistemimizin güçlendiği, mide bağırsak sistemimizin dinlendiği ve yağ yakımında hızlı olduğu bir döneme girmiş oluyoruz. Oruç tutmanın gerçekten sağlığa birçok açıdan faydası var. Ramazan'da evet diyet yapabiliriz. Hatta kilo vermek için ya da kilo korumak için güzel dönemler doğru uygulandığı takdirde. Neler yaparak kilo verebiliriz, diyet yapabiliriz? Bol su tüketerek, özellikle bu çok önemli. Bol su tüketmeden kilo vermeniz çok çok yavaş ilerleyebilir. O yüzden bol su tüketmek zorundayız. Hem de vücudumuz için uzun süre su girmediği için vücudumuza gerekli. İftardan sonra egzersiz yapabiliriz. İftar anında yemek yerken yavaş yemek yemek çok önemli. Özellikle buna dikkat edebiliriz. Onun haricinde pişirme yöntemlerine dikkat edebiliriz yine. Çok fazla kızartma, kavurma şeklinde yemekleri yapmak yerine daha çok buğulama, haşlama ya da ızgara şeklinde yemekleri yaparsanız eğer yine diyet yapmanız açısından size oldukça fayda sağlamış olur.